Zafer Kalkınma Ajansı ile T R otuz üç Bölgesi İl Milli Eğitim Müdürlükleri ve Kendin Yap Atölyeleri İşbirliği ile birinci Kendin Yap Atölyeleri Festivali Afyonkarahisar'da düzenlendi. Açılış töreninde yüzüncü Yıl Zafer Etkinlikleri kapsamında Afyonkarahisar Kendin Yap Atölyesi öğrencileri tarafından robot ve drama gösterileriyle Kurtuluş Savaşı'nın Atatürk'ün Ankara'dan çıkmasıyla başlayan yirmi altı otuz Ağustos tarihlerindeki olaylar canlandırıldı. Ardından Kendin Yap Atölyesi öğrencisi tarafından zeybek gösterisi yapıldı. Afyonkarahisar Valisi Kübra Güran Yiğitbaşı ve beraberindekiler standları gezdi.
İlimizin ilçesi. Uygulamaya aktardık. Tarafından sağlayacaklardır.
Törende konuşan Zafer Genel Sekreteri Veli Oğuz, yeni nesil mali destek programına değindi.
sekiz yılı Kasım ayında dört Milli Eğitim Müdürlüğümüz ile bir protokol yaptık. Protokol kağıt üstünde kalmasın diye hemen bir mali destek kurguladık. on milyon T L bütçeli Yeni Nesil Eğitim Mali Destek Programı'nı ilan ettik. elli beş Milli Eğitim Müdürlüğümüzden altmış proje geldi. kırk yedi tanesi başarılı oldu. Bütçe imkanları dahilinde otuz dördünü destekledik. otuz dört ilçede yüz otuz üç alt istasyona sahip kırk iki sabit altı mobil atölye kurduk. Bu atölyelerde robotik kodlamadan endüstriyel tasarıma, dijital stüdyodan güzel sanatlara otuz dört farklı alanda istasyon oluşturuldu.
Festivalde düzenlenen akıl ve zeka oyunları yarışmasında dereceye giren öğrencilere ödülleri verildi.